Oyun kurma konusunda Fenerbahçe'nin ta geçen sezonun başından bu yana süregelen bir problemi var. Şimdi bu problemle Zinchenko transferi eğer gerçekleşirse birbirini tamamlıyor mu? Birbiriyle örtüşüyor mu? Bu problemi Zinchenko giderebilir mi? Şöyle bakalım. Amrabat'tan neyi daha iyi yapar? Bir kere sırtı dönük topu aldığında oyuna yüzünü dönebilir. Amrabat'a göre çok daha hareketli. Amrabat gibi çok fazla derine stoperlerin yanına gelmez, girmez.
Evet.
Ve pas kalitesi, Amrabat'ın uzun pas kalitesi gerçekten sıra dışı. Yani eşine az rastlanır cinsten ama sadece uzun değil kısa ve orta mesafe pasta da Zinchenko iş yapan bir oyuncu. Profiline baktığımız zaman ilk etapta olumlu gibi görünüyor ama bazı eksiler de var. Senin de fikrini merak ediyorum.
Topla çıkışları da aslında etkili olabilir. Yani driblingle çıkışları. O da zaten bek ve kanat oynamasından mütevellit o özelliği olan bir oyuncu kendisinde.
Bravo, doğru.
Ama eleştiriler şu yönde. Yani dünyada orta saha mı kalmadı da biz sol bek oyuncusunu alıp orta sahada kullanacağız.
<laughs>
Böyle eleştiriler gördüm ben sosyal medyada.